Kim bu insanlar Haluk?
Arkadaşım ve kızları.
Ne zamandan beri tanışıyorsunuz?
<laughs> Lafı dolandırmayayım aslında. Ee, ben Güneş'le evlenmeyi düşünüyorum.
Ay Haluk abi. Ay gerçekten mi?
Evet.
İnci, biraz bize izin verir misin lütfen?
Tabii.
Sen ciddi misin?
Uzun zamandır olmadığım kadar ciddiyim. Altı aydır görüşüyoruz. O kadını buldum. Ve bana evet derse onunla evleneceğim.
Henüz teklif etmemişsin, en azından bu iyi. Kadına daha fazla ümit verme. İki gün ağırlayalım, bu olayda ağzımızın tadı kaçmadan kapansın.
Vallahi tadınız epeyce kaçacak gibi görünüyor Rana Sultan. Güneş mükemmel bir kadın. Ben onun yanında nefes alabildiğimi hissediyorum. Yani böyle yoğun bakımdan çıkıp komadan çıktığımı hissediyorum onun yanında. O yüzden de Güneş'ten vazgeçmeye hiç niyetim yok. Yani o bana evet diyene kadar peşindeyim.
Mantıklı düşünemiyorsun. İki tane genç kızı var. Onlar ne olacak?
Üç.
Üç.
Üç kızı var. Biri gelemedi ama çok tatlılar. Yani birbirleriyle sürekli itişip kakışıyorlar ama e, hayattalar yani. Bu evdeki anlaşmalı mutsuzluk onlarda yok.
Bu evde biz hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. Öyle tek kişilik kararlar alıp uygulamayız. Önce oturur konuşur, sonra karar veririz.
Nasihat dinleyecek halim yok. Durum bu. Kabullense niye edersin?
Peki Ali'ye ne olacak? Onun haberi var mı?
Ne olmuş öyle? Koskoca adam. Kabullenecektir elbet.
Çok büyük hata yapıyorsun. İlk evliliğinin nasıl bir hüsranla sonuçlandığını hatırlıyorsun değil mi?
Geçmişi konuşmak istemiyorum. Değiştim ben. Önüme bakmak istiyorum.
Önüne bakacaksın öyle mi? Hepimiz geçmişimizden sorumluyuz.
Geçmişi mi konuşmak istiyorsun abla? Tamam pekala konuşalım. Neden o zaman Savaş'ı bu eve geri getirdin?
O durum farklı. Savaş benim oğlum.
Değil.
Öz oğlun değil. Neden o zaman o neydi belirsiz herifi bu eve getirdin? He? Onu getirdikten sonra ne olduğunu biliyorsun değil mi? He? Neler yaptığını?
Savaş suçlu değil.
Öyle mi? Neden o zaman ıslah evine girdi? Neden <laughs> yattı? Sen de çok iyi biliyorsun ki o kızı o herif öldürdü. O yüzden durumu kabullensen iyi olur.
Tamam Haluk.
Güneşle kızlarına iyi davranacaksınız. İyi davranacaksın.
Tamam, sakinleş lütfen.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.